Merhaba arkadaşlar. Not on iki ile birlikteyiz. İki sayfalık bir anlatımımız olacak arkadaşlar. Simple sıradan eylemlerden bahsederken kullandığımız tense grubudur. Continuous'a vurgulanan tam o andır. Perfect bir noktanın daha öncesidir. Perfect Continuous'da da bir noktanın daha öncesindeki süreç vurgulanır. İlk tensimiz Simple Present'dan başlıyoruz. Genelde yapılan eylemler. I ile beraber fiilin yalın hali kullanılır. I watch T V every day. He, she ile beraberse fiilin sonuna s takısı gelir. Mesela ikizim Ali her gün televizyon izler. Ali watches T V every day. Simple Past arkadaşlar olumlu fiilin ikinci hali kullanır. Fiilin ikinci hali arkadaşlar fiil düzenliyse sonuna ed alır. Watch, watched, play, oynamak, play şeklindeki fiillerin yüzde doksanı doksan dokuz düzenlidir. Bu şekilde sonuna ed alıyor arkadaşlar. Fiil düzensizse mesela go fiilin ikinci hali went'tir. Oturup ezberliyoruz. Adı üzerinde düzensiz bir kuralı yok arkadaşlar. I went to Ankara yesterday. I went to Ankara yesterday. Evet, go fiilin ikinci hali went. Oturup ezberliyoruz. Gelelim future arkadaşlar. Bir going to sonra da anlatılacak. Future'da will artı fiilin birinci halini kullanırız. Bütün öznelerle beraber nasıl simple past'ta bir ikinci halini kullandıysak burada bütün öznelerle beraber will artı fiilin birinci hali. Yarın Ankara'ya gideceğim derken I will go to Ankara tomorrow. Gelelim arkadaşlar continuous grubuna. Unutmayalım be'nin uygun şekli artı fiilde ing. Eğer ben size continuous'un özetini söyler misiniz dersem arkadaşlar benim sizden beklediğim cevap be'nin uygun şekli artı fiilde ing'dir. Be'nin uygun şekli arkadaşlar present'ta am is are'dır. I ile am, he, she, it zamirlerle beraber is, we ile are. Mesela ben şu anda televizyon izliyorum. I am watching T V. İkizim Ali televizyon izliyor. Ali is watching T V. Öğrenciler yurtta şu an televizyon izliyor. Students are watching T V. Past continuous arkadaşlar. Present'dan past'a geçtik. Am is are'ın past hali. I, he, she ile beraber was, we ile beraber were. Dün bu zamanlar televizyon izliyordum. I was watching T V at this time yesterday. Peki öğrenciler yurtta dün bu zamanlar televizyon izliyor. Students, D'ye karşı gelir. Students were watching T V at this time yesterday. Peki arkadaşlar future continuous. Yarın bu zaman televizyon izliyor olacağım. Future'ı yazdık arkadaşlar will'e hemen. Daha sonra ardından fiilin birinci hali, will'in birinci hali, will be artı be'nin sonunda ing. Yarın bu zaman televizyon izliyor olacağım. I will be watching T V at this time tomorrow. Gelelim perfect grubuna. Perfect grubunda fiilin üçüncü hali kullanılır. O da arkadaşlar düzenli ise yine ikinci hali gibi üçüncü halinin sonuna ed alır. Düzensiz oturup ezberliyoruz arkadaşlar. Watch düzenliydi, ed aldı. Go fiilin üçüncü hali arkadaşlar düzensizdir. Go, went, gone. Oturup ezberleyeceğiz listesinden. Arkadaşlar az önce televizyon izledim. Şu an öncesi present perfect. I have just watched T V. Evet arkadaşlar I ile beraber have kullanırken he ile beraber has artı fiilin üçüncü hali. İkizim Ali az önce televizyon izledi. Ali has just watched T V. Past perfect geçmişin öncesi arkadaşlar. Dün ondan önce televizyon izlemiştim. Geçmiş öncesi. Bu sefer present'tan past'a geçtik ya. Have'ın past hali ikinci hali. Had artı fiilin üçüncü hali. I had watched T V before ten last night.
Gelelim Future Perfect'e. Will yazdık. Ardından da birinci hali olan have yazdık. He, she'deki S takılı hali değil de past hali had değil de birinci halini yazdık. Will have artı fiilin üçüncü hali arkadaşlar. Yani ondan önce televizyon izlemiş olacağım. I will have watched T V before ten tomorrow night. Arkadaşlar gelin Perfect Continuous grubuna. İyi haber. Perfect ile Perfect Continuous'un yardımcıları aynıdır. Present Perfect, Present Perfect Continuous. Past Perfect, Past Perfect Continuous. Future Perfect, Future Perfect Continuous. Yalnız burada sadece Perfect vardı. Sadece fiilin üçüncü hali. Burada hem Perfect hem de Continuous var. Ki Continuous'u ben size nasıl anlatmışım? Bee'nin uygun şekli. Perfect üçüncü hal demek. Bee'nin üçüncü hali arkadaşlar. Been. Daha sonrasında fiilde ing. Evet, Perfect Continuous arkadaşlar. Yardımcılardan sonra been harfinin sonunda ing kullanıyoruz. Peki iki saattir televizyon izliyorum. Şu an öncesi iki saat. I, V D ile beraber have kullanırız. I have been watching T V for two hours. Peki ikizim Ali iki saat televizyon izliyor. Ali has been watching T V for two hours şeklinde. Peki arkadaşlar daha sonrasında geçmiş öncesinden süreçten bahsedelim. Dün ondan önce iki saat televizyon izlemiştim. Present'tan past'a geçtiğimiz için have'in ikinci hali had kullanacağız. I had been watching T V for two hours before ten last night. Gelelim future perfect continuous'a, geleceğin öncesindeki süreçten bahsedeceğiz. Gelecek deyince arkadaşlar future hemen burada olduğu gibi burada da yazdık. Daha sonrasında arkadaşlar yardımcılar perfect perfect continuous'da ilk etapta aynıydı. Evet. Daha sonrasında been artı fiilin sonunda ing. I will have been watching T V for two hours before ten tomorrow night. Arkadaşlar bir sonraki sayfamıza, hocam bu cümlelerin olumsuzları nasıl oluyor, soru halleri nasıl oluyor derseniz şimdi ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Olumsuz yaparken sadece e, şunu unutmayalım. Mutlaka not kullanılacak arkadaşlar. Simple present'ta do does, simple past'ta did diye ekstra yardımcı failler söz konusu. Dikkat buyurursanız buradaki do burada neden does'a dönüştü? Çünkü bu s takısını buraya verdiler. Artık fiilde s takısı olmaz. Soruda da bu do ve does cümlenin başına gelir arkadaşlar. Peki bir cümlede soru kelimesi varsa soru yapısının en başı why do you smoke? Ali için sigara içiyor. Why does Ali smoke? Simple past'ta fiilin ikinci hali, do'nun ikinci hali did'tir. Buradaki ikinci hali arkadaşlar, do'nun ikinci hali did'i kullanarak buraya verdiler. Artık fiilin birinci hali. Do, does gibi did de soruda gelir. Bakın başa geldi. Soru kelimesinin yeri soru yapısının en başında dün için okula gittim. Why did you go? Diğer bütün tense'lerde yardımcı ifade vardır. Bu yardımcı ifadeye not eklenir. Soruda da başa gelir. Diğer bütün tense'lerde arkadaşlar dediğim gibi yardımcı ifadeye not eklenir. Soruda da yardımcı ifade başa gelir.